Onunla hiç yapılır mı?
Evet. Evet. Evet Fatma, evet. Evet.
Evet, temizleniyor. Gerçekten doğru. Rana ortalarını da temizle. Evet, buralarını.
Bakın ya ne duman çıkarıyor Nesli.
Ya saçmalama, ne duman çıkartması Rana.
Nesli Bak ya.
Çocuklar, Allah'ını severseniz sen de gel yere. Ben şimdi ekmek de pişireyim.
Tamam.
Ariç Fatma'ya da.
Sinir olma. Olma sinir.
Sinir olmuyorum ya, ne alaka Allah Allah ya.
Öyle konuşuyorum sen.
Sinir etme Rana sen de.
Maşallah Muhammed Emre bitirdi ki bile. Afiyet olsun çocuğum.
Afiyet olsun.
Sana ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz ev şu anda bu şekilde. Elhamdülillah güzel gözüküyor. Elhamdülillah bizim evde güzel gözüküyor ya. Bu arada bunlar da ceketler filan böyle astı Neslihan bir de kuracak inşallah sabah kadar. Muhammed Emre ve Ariç Fatma burada oynuyorlar. Bu arada içeride de böyle çocuklar na. Bu arada Neslihan da mutfakta hallettik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın hepinize. Hayırlı günler. Aç aç aç. Muhammed Emre bir sakin ol lütfen. Abicare, çocuklar. Evet arkadaşlar. Şu anda videomuza başlamış bulunmaktayız. Ben şu anda çocukları arkadaşlar şöyle göstereyim. Muhammed Emre, Firoza, Ariç Fatma. Arkadaşlar şu anda çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Kızlar kapıyı kapatmamışsınız ama. Birkaç ışığı kapatalım. Bu arada bakın halımızı şöyle serdik arkadaşlar. Buraya hiç bakmayın. Çok şu anda dağınık burası. Burası da öyle. Daha sonra gelince artık halletmeye çalışacağım. Muhammed Emre. Sen neyi kırdın? Şu anda tek isteğim çocukları bırakmak arkadaşlar. Evde kimse yok bu arada. Rabia yenge de pazara gitti. Rana da pazara gitti. Ben de çocukları kursa bırakmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada eski sokaktan geçiyorduk da eski sokağın yanından, o sokak bizim artık bu sokak değil. Ali Fatma da diyor eski sokağımız diyor. Muhammed Emre bu ne yakışıklılık ha? Bu ne yakışıklılık ha? Çok güzel benim oğlum, çok yakışıklı. Bura paralar ha? Bir şeyler diyor arkadaşlar. Havalar bu şekilde. Hayır canım, siz neden kendi kendinize gideceksiniz? Ben de sizinle geliyorum. Bravi'nin çocukları da burada oynuyorlar. Bayka at pakrovo Froza.
Arkadaşlar bakın Muhammed Emre için böyle bir tane lollipop, bir tane bisküvit, bir tane de kek aldım. Ama hala mutlu değil bak. Ben diyor o yukarıdaki oyuncaklardan istiyorum. Onlardan şu an alamayız. Al. Tak tak niye bilene öyle. Benim kızlarım ne güzel arkadaşlar, alıyorlar hemen hemen. Hiç de şımarıklık yapmıyorlar. Ye pakro. Arkadaşlar kursa geldik, bakın görüyorsunuz. Kadının kapısı kilitli, şimdi sordum çocuklara. Diyorlar annesinin evine gitti. Kız Ariç Fatma. Bugün de yine kız tatili yapacaksınız kurstan. Heh, ver anneye çantayı ver. Bu arada Sakine yengenin biraz ateşi vardı dün arkadaşlar. Onun astım hastalığı var ya. O yüzden rahatsızdı. Ben en iyisi bir 10-15 dakika uğrayayım ona. İyi olur yani. Sorayım nasılsın, iyi misin diye. Ondan sonra eve geçeriz. <clears throat> Zaten evde de kimse yok. Sıkıldım ben de. İdir idir batsını. Ay köpeklere bak nasıl kavga yapıyorlar bak. Allah'ım birbirlerini yiyorlar neredeyse. Arkadaşlar bakın Deli Rana geldi. İlla bu işi illa açacak. Ondan sonra diyor her yer aydınlık gözüküyor. Değil mi Rana? Ne gülüyorsun öyle? Bu arada biz eve geldik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biz bu komodinleri bu aşağıya şöyle aldık şimdilik. Onun dışında şuraya halımızı serdik. Dün biliyorsunuz halımızı Rana yıkamıştı. Şu dolabı, gardırobu buraya aldık dün. Koltukları şu şekilde yaptık. Nasıl sizce, güzel mi? Bence iyi ve güzel gözüküyor. Çocuklar onu açmayın, tamam mı? Bunun içinde sizin bebeklik kıyafetleriniz var. Bunun içinde arkadaşlar çocukların bebeklik kıyafetleri var, biliyor musunuz? Bunu ben en iyisi şöyle koyayım. Rana Bey. Neredeydiniz onca zaman?
Ben saçlar küçük yaptım.
Aynaya bak, ayna buradan ne kadar pis gözüküyor. Aynayı ben temizleyeceğim. Ama ilk önce şu yeme içme işini bir halledelim. Ne yapıyorsun Rana? Onunla hiç yapılır mı?
Evet. Evet. Evet Fatma evet. Evet.
Evet temizleniyor. Gerçekten doğru. Rana ortalarını da temizle. Evet buralarını. Aslında silmiştim ama zannedersem bezde şey vardı böyle. Ay Allah'ım ya, iki taraftan da ışık çakıyor. Kötü gözüküyor sonra.
Bak bak.
Froza, düşeceksin oradan, kafanı vuracaksın yere.
Pardon ama biliyorum.
Arkadaşlar ben Rana'ya kızdım. Dedim sen 2-3 saat oldu bir pazara gittin. Ve ala ala gerçekten ip ince çoraplar almış.
Ya bak, gerçekten yemin ediyorum. Ben bir dakika boş bir yerde ben gitmedim. Sadece saçlar bir de çoraplar. Başka petrol aldım. Başka hiçbir yere bu kadar da zaman harcamadım.
Rana bayağı zaman sürdü ama.
Ne bayağı zaman?
Efendim efendim. Muhammed Emre de içeride televizyon izliyor. Hayır benim anlamadığım, sen bak böyle çorap almış bana, tamam mı? Ama bunlar ince arkadaşlar.
Bu ince değil.
İnce.
O zaman ben senin böyle çoraplar aldım böyle.
Böyle biz zaten alıyorduk içi pamuklu. Hatırladın mı? Kızlara da ince. Ben dedim ki keşke dedim o abiye.
O kadar soğuk değil şu anda. O kadar soğuk değil. Ne oldu?
Soğukta problem yok.
Ne o zaman neden giyiyorum?
Sen ne de bir dakika otur oraya.
Otur oraya. Kendine diyorum ya her zaman.
Arkadaşlar ben Rana ile pazara çıktığımızda dedim ki Rana'ya, Rana arka taraftan biraz ileriye gittiğinizde bir adam var. Orada böyle pamuklu çoraplar satıyor. Rana dedi ondan alacağız.
Biliyorum.
Şu anda önden almayalım çorap.
Bak ben bir şey düşündüm. Şu anda o kadar soğuk yok. Zaten biliyorum yani akşam çocuklar ne yapıyorlar sen söyle.
Ne yapıyorlar?
Yani üstüne bir şeyler almıyor öyle uyuyorlar. Muhammed Emre hiç böyle şeyler uyumuyor.
Rana o konu başka, bu konu başka. Ben sana diyorum madem pazara gittin. Yani çocuklara pamuklu şey alsaydın, çorap alsaydın.
Ya alacağım ne oldu? Son bunlar da oldu.
Evet bu son. Yeter artık.
Çok abartıyorsunuz.
Neyse Rana, tartışmayacağım şu an seninle, canımı sıkma.
Ha, hala tartışmayacağım. Her şey söyledim hala tartış.
Sus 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 sus.
Kadınlarda bu çok güzel bir şey.
Evet çok güzel. Bizim öyle bir hakkımız var.
Her şey söyledim bir saat sonra diyorum ben seninle uğraşmayacağım.
Evet uğraşmayacağım.
Bir saat sonra diyorlar.
Uğraşmayacağım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi saat geç oldu. O yüzden bugün sebze yemeği yapmayacağım. Zaten kaç gün oldu. Sebze falan yiyoruz, et falan. O yüzden bugün mercimek yemeğini hemen koydum. Buraları dağınık, şöyle göstereyim. Bu arada size dedim ya ocağımı yıkayacağım çok pis oldu diye.
Öyle mi dedim sen?
Bunu yıkayacağım ocağı. Buralarını temizleyeceğim, duvarları. Arkadaşlar bu aralar benim bel ağrılarım çok oluyor. Ne yapayım? Hala ağrıyor belim. Neden oluyor onu da söyleyeyim size bir dakika.
Hı. Söyle.
Bu mutfak arkadaşlar. Şu tezgahlar aşağıda.
Hı.
Benim eski evimde benim burama yani şurama kadar geliyordu. Şuraya kadar. Şöyle. Bunlar daha aşağıda. Bu zaten benim böyle dümdüz şey ocağım vardı, tamam mı? Bu da öyle.
Bu da yukarıdaydı. Tamam mı? Bu da yukarıdaydı. Ben burada iş yapıyorum ya mutfakta. Bulaşık yıkıyorum, yemek yapıyorum, ekmek yapıyorum. Bu yüzden ben hep eğiliyorum, kalkıyorum. Benim şu arkamın omurgalarım, omurga mı diyorum?
Adet नहीं गई।
Yani alışamadı daha. Ağrıyor, ağrı yapıyor. O yüzden.
Ne karo?
Sen ne yaptın öyle? Saçlarını mı yıkadın?
Hı?
Ne yaptın? Başını mı yıkadın? İyi yapmışsın.
Şimdi saçlar var.
Çocuklar kavga yapmayın, tamam mı? Oynayın, kavga yapmayın lütfen. Bu arada şu kışlık kıyafetleri hala çok karışık arkadaşlar. Bunlar bak bu ıslak. Çocuklar karıştırmış bunları. Bu da bunu sereceğim yukarıya. Bazıları ıslak, bazıları daha yıkanmamış bile. Karışık yani.
Neslihan yemek bile yaptı ya. Helal olsun Neslihan.
मुझे भी खाना।
Helal olsun.
Rana mercimek yemeği yaptım. Çok kolay.
Ama bu çok seviyor.
मुझे चावल
Bunlar çok seviyorlar.
Çorba gibi oldu bak, göstereyim mi?
मुझे बोलते चावल।
Sadece Muhammed Emre ve Ariç Fatma. Bunlar seviyorlar. Firuze bazen yiyor.
Firuze de bazen yiyor. Ama yediriyorum ben çünkü yani vitaminli bir şey.
Ama bu şu anda.
Ben dün pilav yapmıştım, pilav ver bana diyor. Pilav bitti vallahi.
अच्छा आपको भी मिल जाएगी।
Allah'ım ya.
अरीज इसको दो, आपको अलग मिल जाएगी, ठीक है?
मैं और लेके आती हूँ, अरे इसको दो। मैं अभी लेके आती हूँ।
अरीज आपको अलग मिल जाएगी, अभी मिल जाएगी।
मुझे चावल चाहिए।
Hemen hemen diyor istiyor.
Tamam vereceğim şimdi.
Bak ya. Kau kau. Afiyet olsun Emre. Bakın ya ne duman çıkarıyor Neslihan.
ना
Ya saçmalama, ne duman çıkartması Rana.
Neslihan. Bak ya.
Çocuklar Allah'ını severseniz sen de gel yere. Ben şimdi ekmek de pişireyim Ariç Fatma'ya da.
Tamam. Sinir olma. Olma sinir.
Sinir olmuyorum ya, ne alaka Allah Allah ya.
Öyle konuşuyorum sana.
दादा बेदा
Sinir etme Rana sen de.
Maşallah Muhammed Emre bitirdi ki bile. Afiyet olsun çocuğum.
Afiyet olsun.
Sana ne oldu?
मुझे भी।
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Şu an size dışarıda bir şey göstereceğim. Durun bak. Çocuklar dışarıya çıktılar, tamam mı? Çocuklar dedi anne bakkala gidelim. Ben de tamam gidelim dedim. Bakın manzaraya bakın. Ben de diyorum Rana Bey nerede acaba? Rana Bey şu an burada oyunla meşgul.
Anne
Rana yakaladım seni. Ne yapıyorsun sen burada? Ben de diyorum nerede acaba?
बच्चों के साथ
Çocuklara Firuze'ye bir tane daha kazak giydirdim.
बाबा मम्मा उस छोटे बच्चे के साथ हम खेल रहे हैं।
Ariç Fatma'nın ceketi kuruydu. Muhammed Emre'ye de bir tane daha giydirdim.
मम्मा उसके नाम है इरहान, छोटे बच्चे हमारा दोस्त बन गया।
Hangi? Açça çocuklarla oynuyoruz diyor.
मम्मा आप हमें देखती रहना।
Okey. Sen bize bak diyor. Kız biz sizinle bakkala gitmeyecek miydik kız?
Rana içeriye gir, ben bakkala gidiyorum. Allah'ım ya Rabbim, kapı kapanırsa içeriye nasıl gireceğiz?
Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz ev şu anda bu şekilde. Elhamdülillah güzel gözüküyor. Elhamdülillah bizim evde güzel gözüküyor ya. Bu arada bunlar da ceketler filan böyle astı Neslihan, bir de kuracak inşallah sabah kadar. Muhammed Emre ve Ariç Fatma burada oynuyorlar. Bu arada içeride de böyle çocuklar na. Bu arada Neslihan da mutfakta hallettik ya. Ben dışarıda, Neslihan içeride.
Evet, sağ olasın Rana vallahi.
Ya ne demek, ne demek?
Yardımcı oldun bana.
Ne demek ya?
Ben mutfağı hallettim. Rana da sağ olsun buralarını toparladı. Ondan önce zaten ben bütün çamaşırları falan halletmiştim.
Ne demek, ne demek, ne demek?
Bak burada ne kadar kirli çamaşır var bir göster. Bir sepet, iki sepet, üç sepet.
2, 3.
Üç sepet arkadaşlar. Neden bu kadar diyeceksiniz? Çünkü kışlıklar da var içerisinde ve bizim yazlıklarımız da vardı bir sepet önceden. Buraya geldik. Bu sefer makine kurulmamıştı 2-3 gün. Yıkayamamıştım. Ondan sonra bu arada benim buralarım ağrıyor.
Aa.
Sanki böyle bir, ne diyorlar ona ya? Sanki buralarım bir çekildi gibi. Öyle bir ağrım var. Şimdi de işte şu tencereyi dedim boşaltayım. Yemeği dedim küçük bir şey koyayım.
İyi düşündüm, iyi düşündüm. Neslihan
Hazır bütün bulaşıklar yıkanmışken bunu da halledeyim. Şimdi birazdan da ekmek pişiririm. Ondan sonra tamam. Bakın buna tam oluyor bu. Arkadaşlar bu arada bugünkü videomuzu da artık sonlandıralım.
Öyle mi?
Evet. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz ne yapıyoruz Rana?
Beğeni yapın. Abone olun.
Evet.
Abone değilsen
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. İnşallah yarınki vlogumuzda tekrardan
görüşeceğiz. Bye.